Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bedwars'a iki tane çok güzel eşya gelmiş. Bir tanesi çok özel bir makas, diğeri ise kara delik falan denilen bir eşya. Bakacağız bakalım nelermiş. Girelim oyuna. Oyun başladı, itemler çok güzel ama öncelikle komşuyu bitirip merkeze gidip ondan sonra itemlerin parasını biriktirip itemleri alıp upgradeleyip bir de üstüne troll yapmamız lazım. Troll yapacak item var çünkü bugün oyunda. Gerçekten güzel. Hadi bakalım, like, abone, bildirim muhteşem üçlü yaparsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve Roblox kanalımıza da hepinizi bekliyorum dostlarım. Haydi bakalım gidelim şimdi komşumuza doğru. Komşuma doğru gideceğim arkadaşlar. Çok mu yükseldim ya? O da bana yükseldi değil mi? O da bana yükseldi değil mi? Evet, o da bana yükseldi. Birbirimize böyle high ground'u alıp avantaj sağlamaya çalışıyoruz. Ama ben ne yapıyorum? Onu almaya çalışıyorum. Aldım mı? O da bana gidiyor. Tamamdır işte, güzel. 3 aşağı 5 yukarı istediğimiz şeyler oldu. 9 oldu. Şöyle olacak bak şimdi. Bu alınacak benim tarafımdan. Ondan sonra altı elmayı yiyeceğim ben. Onu orada keseceğim. Ondan sonra bitireceğiz. Komşumuza doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet. Planladığım her şey tıkır tıkır şu anda işliyor. Planlarımız işliyor. Şunu bir yiyeyim ben. Şunu bir alayım. Selamünaleyküm dayıcım. Selam. Merhabalar. Bak buradayım. Şöyle bedimin olmaması aslında daha iyi oldu benim için şimdi. Hemen bütün malzemeleri alıp merkeze koşmam gerekecek. Merkezden de ondan sonra itemlerimizi satın alacağız. Aynı zamanda upgrade falan filan olaylarımız da olacak zaten arkadaşlar. Onları da yapacağız. Kendi spawnımızda da takılmamız gerekiyor belli bir süre. Çünkü black hole diye bir item var. Böyle bir kara delik tarzında bir çeviri yapabiliriz sanırım. Yani öyle bir item var. Kendi base'ime de takılacağım belli bir süre işte. Yani son rakip üzerime doğru çekmeye çalışacağım galiba. O şekilde gözükecek. Dur bakalım. Hayırlısı neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Merkeze gidelim. 12 tane Emerald'la dönmem gerekiyor benim merkezden. Daha da fazla Emerald almam gerekebilir bu arada. Çok fazla Emerald almam gerekebilir. Gelelim buraları böyle komple alalım. Ondan sonra arkadaşlar eve döneceğiz. Eve döndükten sonra da şimdi itemlerimizi alacağız. Özel itemlerimizi alacağız. Eyvallah. Sonra iksir almaya için geleceğim. Neden iksir alacaksın? Çünkü troll bir eşya var. O troll eşyayı da denemek istiyorum. Bayağı tatlı bir şey. Koruma keskinlik falan da yapacağım. Çünkü troll falan yapayım derken bazen böyle bir ekstradan bir PvP'ye girmek zorunda kalabiliyoruz. Şimdi 3 tane kırılmış base, bir tane kırılık olmayan base var. Ve oyun birazcık sakinledi gibi sanki. Dur, green'in düşmesi kötü oldu. Dur, green'in düşmesi kötü oldu. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamamdır, güzel. Özel eşyalarımızı almaya ufaktan başlıyoruz. Öncelikle bunu al. Ender Pearl'ü al. Gel buradan özel eşya, bu Black Hole denilen eşyayı al. Artı bir de buradan gelelim makasımızı alacağız. Makasımızı buradan gelip upgradeleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde upgrade'ledim. Full oldu. Max oldu görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Ve artık ufaktan dizmeye başlıyorsunuz itemlerinizi. Şimdi özel eşyanın biri buraya, biri de oraya.
Bu verimlilik 4 bir kazma. Özel bir kazma. Bu özel kazmanın daha hızlı kazabilmesi için mesela böyle değil. Daha hızlı kazması gerekiyor bu kazmanın. O yüzden geleceğiz. Şimdi biz buna ne yapacağız biliyor musun? Bir koruma basıp bir tane de buradan manyak miner basacağız. Şimdiki hızına bakın bir de. Sanırım aynı şeyi düşünüyoruz değil mi? Sizlerle aynı troll kafasında olduğumu biliyorum. Çünkü benim izleyicilerim benimle aynı kafadadır. Yıllardır trolleri beraber yaptık. Beraber hallettik bu işleri. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Tabii ki bu troll yapmak için görünmezlik iksirine de ihtiyacım olabilir. Ama görünmezlik olmadan da ben bu işi halledeceğimi düşünüyorum. Adam arkamdan geri falan ama ateş topu falan olursa o birazcık sıkıntı olur. Gerçekten o birazcık bayağı bir sıkıntı olabilir. Biraz dikkatli davranmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle bunu bir black hole diyor. Spam'da kullan diyor. Spam'ım burası benim. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ölmeyeyim. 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 Tamam. Tamam anladım. Rakipteyken ha, Valorant oynayanlar bilir. Astra'nın çekmesi gibi. Anladım. Güzel. Astra'nın çekmesi gibi. Hakan bunu beğendi. Tamam. Emircan bunu beğendi. Evet ben bunu bir heal pool'da basarım. Anladım. Anladım. Özel kazma ve kara delik şeyimizle birlikte, itemimizle birlikte birazcık daha güçlenmeye ve ondan sonra rakiplerimizi birazcık GG yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bir denemek için aldım. Bir tane alınıyorsa çok kırılırım. Rakibin üzerine denemeyi, onu orada böyle çekmeyi falan çok isterdim. Eğer bir tanesi çok kırılırım ama olsun, mantığını öğrenmiş olduk en azından. İksir falan aldıktan sonra da makasla ben adamların altını kazacağım. Trolleyeceğim. Ve bu kazma inanılmaz bir kazma oldu. Üstüne üstlük buradan da bir tane açık. Bunu Haste 2 yapmadım bile daha. Haste 2 yapsam kim bilir ne olacak. Kazma şeyi bile aldım, bunu da aldım. Tamam böyle yapalım. İki tane de görünmezlik alayım. Bir tane de boş slotum kalsın. Boş slot kalmalı. Neden olduğunu biliyorsunuz. Çünkü görünmezlikteyken elimizin şey olması lazım. Böyle boş kalması lazım. Adam tam yanımıza gelirken elimize makasımızı alıp patküt altını kazabiliriz. Merkezde buradan da yolumuz olsun. Her yerden yolumuz olsun ki en azından şimdi hem trollümüzü hem de o black hole'umuzu adamın üzerine deneyebilelim. Gri kardeş, gri kardeş lütfen senden bir ricam var. Gri. Gri mi o? Gri, gri, evet gri. Gri kardeş. Gri kardeş merkeze gelmişsin.
Gri kardeş yalnız az bir dikkatli olsana be. Senin kırılmaman ve ölmemen gerekiyor. Ha, gri kardeş buraları almış. Tepede o zaman o. Evet. Sen buradan gelsene bir. Şöyle bir gel. Şöyle bir gel. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya. İşte bu. Okey bro. Evet, bütün alınacak malzemeleri aldık. Şimdi rakibimizi üzerimize doğru çekebiliriz. Arkamdan mı geliyorsun? Vallahi geliyor. Dur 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 dur. Gelme ya. Ne olursun gelme. Gelme ne olursun gelme. Gelme. <laughs> O blok koydu. Ben blok kırdım. Benimki inanılmaz kırıyor yalnız. Onu söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz kırıyor. Ben bunu Haste 3 yapmadım bile. Şu Black Hole'u da denemek istiyorum arkadaşlar. Black Hole'da şöyle görünmezliğin bir tanesini kaldırarak ve buradan da şunları pardon. Şunları alarak denemek istiyorum. Şunu, şunu, şunu. İki tane de bundan alalım. Ne olur ne olmaz kalsın. Bir tane de ateş topumuz olsun kalsın şurada. Bunları da böyle yapalım. TNT falan da alalım hatta. Olur da rakibin base'ine gidecek olursak. Evet, bütün eşyalarımız tamam. Şimdi geliyor mu? Gel gel gel. Gel gel. Ama benim base'e gel, tamam. Benim base'e. Benim base'e. Benim base'e. Aferin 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 aferin. Benim base'e gel. İşte bu. Benim base'e gel ki altını zaten kazıp seni trolledik. Bir de üstüne üstlük şu black hole'u üzerinde denemek istiyorum senin. Ama oradan gelirsen olmaz hocam. Oradan gelirsen ya kardeş ineceksen in, naz yapma da. Bari bir black hole'umuzu deneyebilirim ya. Oba sakin ol sakin ol sakin ol. İşte bu aşağı insem. Şuradan aşağı inim. Gel buraya. Gel bakayım. Evet. Bro. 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 Harika. İnanılmaz güzel bir eşya. Abi çok iyi bir eşya bu. Hala alabiliyor muyum ben ya bundan? Evet hala alabiliyorum ya, inanılmaz. Hadi gidip bitirelim arkadaşlar. Ben ne yaptım ya? Heh, bunu alacağım buraya, evet. Hadi gidip bitirelim. Çok iyiydi ya. Yalnız burada kullanabiliyor muyum? Spam'da kullanmam gerekti. Evet kullanabiliyorum. Bırakır mısın beni? Bırak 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 bırak. Spam'ın dışına. Bırak beni, bırak bırak bırak. Bırak beni, bırak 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 bırak. Çok tehlikeli bir eşyasın sen. Sen beni bırak. Sen beni bırak. No no no. Şimdi bir dakika. Bunu ikinci seviyeye çıkartacağım. Bunu ikinci seviyeye çıkarttıktan sonra blok kırma hızı zaten bayağı hızlıydı. Pff, çok iyi olacak. İnanılmaz güzel olacak. İşte bundan bahsediyordum. Bir tane daha hole alayım. Hole'u bu sefer kendim yakalanmadan rakibi yakalatacağım. Çünkü benle beraber rakip yakalandı. İkimiz beraber böyle dolandık dolandık durduk dolandık dolandık durduk. Öyle olsun istemiyorum. Senin base'i gelip kıracağım kanka. Wow! Aferin. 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 Şöyle bir al istiyorsan şunu.
O da gitti buraya. Ya oğlum hola ikimiz de yakalandık ya. O da dönüyor, ben de dönüyorum. Ama var ya, ben yakalanmasam o yakalansa inanılmaz güzel kullanım olacak. Zaten anladınız siz. Rakip içerisinde böyle pervane gibi, hortum gibi dönüyor işte. Yani kara delik oluşuyor. Hortum gibi dönüyor mönüyor. Çok güzel oluyor. Evet. TNT'leri de şuraya alalım. Görünmezliğimizi de içelim. Artık ufaktan görünmezliğimiz gerçi ifşa olan bir görünmezlik de. Şu an yani pek sağlam bir görünmezlik değil. Gel lan buraya. Gel. Haydi bakayım. O tutundun. Aferin sana. Yuhuu. Yes. Buradayım, görmedin mi? Şöyle yapsam. Evet. Kazmaya bile bazen gerek kalmayabiliyor. Şöyle yapsak hocam. Yukarıdan şöyle size buraya bir tane böyle. Bir tane şöyle. Böyle kırsak, patlatsak falan. Bir iki tane de buraya bıraksam şundan. Mesela sen çok seversin bence. Evet. Bizimkiler aldı. Helal çocuklar. Aferin size. Hadi saldırın. Trolledik. Nasıl da hortum taktiğim, nasıl da hortum taktiğim. Buyurunuz. Buyurun çocuklar. Buyurun. Adam sizde. Hoba. Yes. Çok iyiydi. Böyle güzel troll eşyalar geldiği zaman makas gibi, kara delik gibi, hortum gibi ben çok mutlu oluyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Efsane eşyalardı.